Merhabalar, bugün Afrika kültürü, dünyadaki kültürler, kültürümüz nasıl farklı? Mesela Afrika kültürü var mı? Yok, Afrika kültürü yok. Afrika kıtadır, kültürü yok, kendi kültürü yok. Her ülkede, her kabilede, her millette ayrı ve farklı bir kültür var Afrika'da. Mesela ben Fulaniyim, kültürüm bu. Sen Mandinkasın, kültürün bu. O Soso, o Mosi kültürleri farklı. Çok, bayağı farklı. Mesela danslar nasıl ki Avrupa'da ve Orta Doğu, yoksa kültürler nasıl ki Avrupa'da ve Orta Doğu farklıysa Afrika'da da aynı şey var. Kültürümüz çok ayrı ve çok farklıdır. Yemeklerimiz bazılar benziyor ama bazılar da farklıdır. Mesela biz fonio diye bir yemek yiyoruz. Bazı milletler onu yemiyoruz. Bazı milletlerin de yediklerini biz de yemiyoruz. Hepimiz siyahi olduğumuz halde yemiyoruz. Neden? Çünkü kültürler farklı. Mesela danslar, bizim kültürde hem dans var hem de müzik var. Nasıl ki Türkiye'de düğünlerde şarkılar ve farklı şeyler varsa bizde de öyle. Mesela danslara bakalım. Afrika'daki dans, düğünlerde nasıl gibi, danslar nasıl? Türkiye'de bakalım. Gördünüz mü? Çok farklı. Paylaşın, takipçi olun. Görüşürüz.